Evet, bugün size yeni aldığım scooter'ımı göstereceğim. Burada ama dur, içeriye alayım bunu. Evet, burada. <laughs> Dur, anahtarı nerede ya? Heh. Bu anahtarı kim yamulttu? Amına. <laughs> Burada ya, işte bu sana şaka yaptım, şaka. Şimdi e, bunu süreceğim. Ters yapıyorum. Sürüyorum. Geliyorum. Kaza yaptım. Scooter'ın anası. Bir de bunun kornası şöyle bak. Bak kornası böyle. Senin ben ananı bacını. Tamam mı? Ama orası. Neyse, video buraya kadardı. Eğer ben size abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye.